İleri yaşta hamilelik durumunda esas olarak artan e, risk kromozomal anomali riskidir. Yani özellikle de trizomi yirmi bir Down sendromu riskidir. O nedenle ileri yaştaki hamileliklerde, burada ileri yaş derken otuz sekiz yaşını kastettiğimi belirtmem lazım. İkili test, üçlü test ya da dörtlü test normal olsa bile bir hekimin görevi bu riskleri anlatıp ikili test, üçlü test ya da dörtlü test normal olsa bile anneye amniyosentez dediğimiz bebeğin kromozomal anomali riskindeki artış nedeniyle amniyosentezin yapılmasını önermektir. Ama burada şunu belirtmemde fayda var. İleri yaş hamileliklerde kromozomal anomali riski artar ama diğer e, anomalilerde bir artış olmaz. Yani bir kromozomal anormallik olmadan e, örneğin kalp anomalisi olabilir, böbrek anomalisi olabilir, yapışık parmak olabilir. İşte club foot dediğimiz alt ekstremitelerde, yani bacaklarda şekil bozuklukları olabilir. Örnek olarak söyledim bunları. Bu riskler ileri yaş hamilelik diye artan riskler değildir. İleri yaşta sadece Down sendromu örneğinde belirttiğim gibi diğer kromozomal, yani genetik yapıyla ilgili anormallikler artar. Bu açıdan dikkatli olmak lazım. İleri yaş hamilelik olmadan da erkekleri de düşünecek olursak diyabet gibi, yani şeker gibi, yüksek tansiyon gibi hastalıklar otuz sekiz yaşından sonra daha fazla görüldüğü için bu hastalıklarla ilgili ilave riskler nedeniyle hamile bayanın takibi ona göre daha dikkatli bir şekilde yapılsa iyi olur.